Görünmek gibi değil. Maraş'a geldik. Gece Fırat kardeşimle beraber yola çıktık. Aracımızı simit, poğaça, börek, meyve suyuyla doldurduk. Sabah burada olduk. Maraş'taydık. Elhamdülillah 1000'e yakın simit, poğaça, böreğimizi dağıttık. Gönlümüz rahat, içimiz rahat. Keşke her zaman böyle paylaşmayı bilsek. Ne kadar güzel. Fırat dedi ki abi üşüyor musun? Üşüyorum ama üşüyorum demeye utandım inanın. Kahramanmaraş'tayız. Gerçekten paylaşmayı her zaman bilsek bu ülkede ne fakir kalır ne aç insan kalır. Selametle diyorum.